Yerkürenin altı yüz kilometre üzerinde sıcaklık yüz yirmi beş derece ile eksi altmış dört derece arasında değişir. Ses iletecek hiçbir şey yoktur. Hava basıncı yoktur. Oksijen yoktur. Uzayda yaşam imkansızdır. Uzay, insanlığın varoluşundan bu yana gizemini hiç yitirmemiş ve hep merak konusu olmuştur. Uzayda hayat var mı? Biz uzayda yaşayabilir miyiz? Uzayın bir başlangıcı, bir sonu var mı? Uzay tamamen karanlık mıdır? Bu kocaman gizemlerle dolu boşluk hakkında bilim insanları bile çok az bilgiye sahip. Genellikle uzay ya da evren dediğimizde aynı şeyi ifade ettiğini düşünürüz. Uzay, gezegenler, asteroidler, galaksiler, süper galaksiler ve benzeri tüm enerji ve kütle formları arasındaki boşluğu ifade eder. Evren ise tüm uzayı ve uzayda oluşabilecek tüm enerji ve kütle formlarını kapsayan yapıdır. Bir başka deyişle uzay diye adlandırdığımız ve boşluk olduğunu varsaydığımız alan, evren diye tanımladığımız yapının içerisinde kalıyor. Geceleri gökyüzünün neden karanlık olduğu yüzyıllarca bilim insanlarının kafasını meşgul etmiş bir soru ve cevaplanması ancak geçen yüzyılda yaşanan bilimsel gelişmelerden sonra mümkün oldu. yirminci yüzyıla değin elimizde evren hakkında yeterli veri bulunmadığından evrenin durağan ve sonsuz olduğuna dair yaygın bir görüş vardı. Ancak bu durağan ve sonsuz evren fikri kendi içinde tuhaf bir paradoks barındırmaktaydı. Olbers paradoksu. Olbers paradoksu, Alman hekim ve astronom Heinrich Olbers'in bin sekiz yüz yirmi üç yılında kaleme aldığı makalesinde öne sürdüğü tezdir. Olbers'in bu makalesine göre sonsuz, durağan bir evrende sonsuz yıldız olacağı ve gece gökyüzüne bakan gözlemcinin her noktayı bir yıldız kadar parlak görmek zorunda kalacağı vurgulanmaktadır. Bu da geceleyin gökyüzünün gündüz kadar aydınlık olması gerektiği anlamına gelmekteydi. Ama gerçekte böyle değildir. Olbers bu paradoksal durumun sonsuz, durağan bir evren varsayımından kaynaklandığını, bu varsayımın hatalı bir varsayım olduğunu ileri sürmüştür. Olbers paradoksu üzerinde yorum yapanlardan biri de A B D'li edebiyatçı Edgar Allan Poe'ydu. Poe'ya göre evrenin yaşı sonsuz olmadığından ve ışığın hızı sabit olduğundan ancak belirli bir hacmin içindeki yıldızlardan gelen ışığın dünyaya ulaşması mümkün olur ve sadece belirli miktarda yıldız görülebilir. Poe'ya göre bu hacmin içindeki yıldızların yoğunluğu geceleri de gökyüzünün aydınlık olması için yeterli değildir. Günümüzde genel olarak kabul gören görüş ise büyük patlama teorisidir. Teorinin temel fikri halen genişlemeye devam eden evrenin geçmişteki belirli bir zamanda sıcak ve yoğun bir başlangıç durumundan itibaren genişlemiş olduğudur.
Ancak büyük patlama teorisi yeni bir paradoks çıkarmaktadır. Büyük patlamadan kısa süre sonra tüm evren çok sıcaktı ve ışıkla doluydu. Öyle ki uzaydaki her nokta yıldızların yüzeyi kadar parlaktı. Bu durumda bugün uzayda herhangi bir yöne baktığımız zaman büyük patlamadan arta kalan ışığı görmemiz ve geceleyin de gökyüzünü gündüz gibi aydınlık gözlemlememiz gerekmekte. Bu paradoksun çözümü ise evrenin genişlemekte olduğu gerçeğinde yatar. Esasen uzayda her yönde büyük patlamadan arta kalan ışık vardır. Ancak evrenin genişlemesi sebebiyle kozmik mikrodalga artalan ışıması olarak adlandırılan bu ışığın dalga boyu uzamıştır. İnsan gözü dört yüz ila yedi yüz nanometre aralığını görebilecek yapıya sahiptir ve ışık tayfının mikrodalga kısmında kalan artalan ışımasını algılayamaz. Bu nedenle aslında uzayda halen var olan büyük patlamadan kalan ışığı göremiyoruz. Tabii göremiyor olmamız onun olmadığı anlamına gelmiyor. Tıpkı geceleyin gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz ama aslında gerçekte orada olmayan sayısız yıldız gibi. Uzay algılayamayacağımız ölçekte geniş bir yapıya sahip olduğu için dünyada aşina olduğumuz birçok kavram uzayda anlamını yitiriyor. Dünyada mesafeleri santimetre, metre veya kilometre gibi birimlerle belirlerken uzayda bu ölçü birimleri pek de işimize yaramıyor. Son teknoloji gözlem araçlarıyla bile uzayın küçük bir kısmını gözlemleyebilmemize rağmen bu gözlemlenebilir alandaki mesafeler akıl almaz uzaklıklarda. Bu yüzden işleri kolaylaştırabilmek için uzayda ışık hızını ve buna bağlı olarak da ışık yılını kullanmayı tercih ediyoruz. Işığın boşluktaki hızı fiziğin birçok alanında kullanılan önemli bir fiziksel sabittir. Tam değeri saniyede iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz elli üç metredir. Yaklaşık olarak saniyede üç yüz bin kilometre olduğunu söyleyebiliriz. Özel görelilik teorisine göre ışık hızı evrendeki bütün madde ve bilgilerin hareket edebileceği maksimum hızdır. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın ışık ve öteki elektromanyetik dalgalar anında yayılıyormuş gibi gözükür. Ancak ölçülebilir hızlarının uzun mesafeler ve kısa ölçümlerle ölçülebilir sonuçları vardır. Uzaydaki keşif araçlarıyla iletişim kurarken mesajların dünyadan uzay aracına ya da uzay aracından dünyaya ulaşması dakikalar ya da saatler alabilir. Işığın bir yılda aldığı mesafeye ışık yılı diyoruz. Bu da rakamsal olarak dokuz trilyon dört yüz altmış milyar yedi yüz otuz milyon dört yüz yetmiş iki bin beş yüz seksen kilometreye karşılık geliyor. Ortalama olarak dokuz buçuk trilyon kilometre olduğunu söyleyebiliriz. Az önce de söylediğimiz gibi uzaydaki mesafeler inanılmaz boyutlarda ve bize en yakın yıldız olan Güneşimiz ile aramızdaki mesafe ise yüz kırk dokuz milyar beş yüz doksan yedi milyon sekiz yüz yetmiş bin yedi yüz metre. Diğer bir ifadeyle yüz kırk dokuz milyon kilometre olarak tanımlanmaktadır. Işık bu mesafeyi yaklaşık olarak sekiz dakikada alır. Bu da demek oluyor ki biz güneşe baktığımızda güneşin o anki halini değil sekiz dakika önceki halini görüyor ve izliyoruz. Bir başka deyişle güneşin geçmişteki bir haline bakmış oluyoruz.
Yıldızlardan gelen ışık ise onları yıllar önce terk etmiştir. Ve bu da bizi bir bakıma zaman yolcusu yapıyor. Dünyamızdan yüz ışık yılı uzaklıktaki bir gezegende akıllı ve bize benzer varlıkların yaşadığını varsayalım. Bu gezegenden bir gözlemci yüz ışık yılı ötedeki bir cismi inceleyebilecek bir teleskoba sahip olsun ve dünyamıza doğru baksın. Aynı anda biz de benzer bir teleskopla dünyadan o gezegene doğru bakalım. Bu şartlarda ne biz o gözlemciyi görebiliriz ne de o bizi. Aramızdaki mesafe yüz ışık yılı olduğu için ikimiz de gözlemlediğimiz gezegenin yüz yıl önceki halini görürüz. Yani az önce de söylediğimiz gibi bir nevi zamanda yolculuk yapmışçasına yüz yıl öncesini izleriz. Aslında her gece gökyüzüne baktığımızda bu gerçeği yaşıyor ama farkında bile olmuyoruz. Geceleyin gördüğümüz milyonlarca yıldızdan aslında birçoğu şu anda ömrünü tamamlamış ve beyaz cüce, nötron yıldızı veya kara delik halini almıştır. Ama biz kiminin yüz yıl, kiminin beş yüz yıl, kiminin milyarlarca yıl önceki hallerini gördüğümüz için bize göre hala varlar ve hala gerçekler.